Hukuk fakültesinde okumaya büyük oğlum trafik kazası geçirdiğinde bu biz sağlık problemleriyle mücadele ederken bir yandan da hukuksal problemlerimiz devam etti ve iyi avukatlara denk gelemedik, hak kayıplarına uğradık. Yani hukuk fakültesini okumak kolay bir bölüm değil. İşte mutlaka fedakarlık gerektiriyor. Bir de küçük oğlum var. İşte ben onu kazandığım zaman 2,5-3 yaşındaydı. Tam anne kuzusuydu. Ama mecburen işte çocuğumun da geleceğini düşünerek ben fedakarlıkta bulundum, eşim fedakarlıkta bulundu ve her şeyden önemlisi çocuklarım kendilerinden fedakarlıkta bulundular. Eşim deseniz işte işe gidiyor, işten geliyor, yemek <laughs> hazırlıyor, temizlik, bulaşık, her şeyi eşim koşturuyordu. Özellikle bu final dönemleri ya da vize dönemlerimiz hani bizim çok yoğun geçiyor. O dönemlerde eşim çok fazla işte şeyi üzerine aldı, sorumluluğu üzerine aldı. Böyle yani aile boyu hepimiz bir fedakarlık yaparak ama sonucu güzel oldu. Birinci olarak bitirdim. Bizim hakimimiz gerçekten çok babacandı, böyle çok ilgiliydi. Hani böyle merhametliydi. Onları öyle görünce dedim ki neden ben de olmayayım? Ben de yapabilirim. Sonuçta ben de vicdanlıyım. Amacım tabii ki de ya şöyle ihtiyaç sahibi olan insanların hayatına dokunabilmek. Tıp okuduğunuz zaman, doktor olduğunuz zaman onun yaşamasına sebep, vesile oluyorsunuz. Onun hayatına öyle dokunuyorsunuz. Ama hukuktaysa onun bir hukuksal sürecine dokunmakla onun hayat sürecine dokunmuş oluyorsunuz. Ben de insanların hayat süreçlerine dokunmak, onları daha iyi şekilde yaşamalarına vesile olmak için, daha adil yaşamalarına vesile olmak için hakimlik istiyorum. Biz çünkü acısını yaşadık, çok zor süreçler geçtik.
Destek olduk. En küçük kardeşime biz baktık. Yemeği babam yaptı. Mutfağı biz topluyorduk.
Annem hukuk fakültesini bitirdi, avukat olacak ve iyi bir avukat olacak.
Onlar da benim bu eğitim hayatımda bana çok yardımcı oldular.
Gerçekten derece yapmak için, başarı yapmak için sürekli çalışıyordu. Normal bir şekilde çalışıp da geçebilirdi ama ülkeye iyi bir hakim, iyi bir avukat olmak için elinden gelenin en iyisini yaptı. Ben şunu söyleyebilirim. Gerçekten Türkiye'ye çok iyi bir hakim, çok vicdanlı bir avukat, çok vicdanlı bir hakim olacağının eminim.
Ailesinin ona destek olması fakültede kazandığım birincilikten daha kıymetli ve daha değerli.